Doğru söylüyorum dokuz köyden kovuyorlar mı serisinin yeni bir videosuyla sizlerle birlikteyim.
Ama anne sen yani gel sana makyaj yapsın. Burayı kesiyorsun. Ucuz biraz. Bu video var ya, biz yüz saatte çekmeyiz.
Boş yapma, benim sanatıma karışma.
Burayı kes. Bir sus be bir dinle.
Çok attın şu an.
Ay ya evet ya yaşa ya. Cevap verin. Beni mi alacağım? Beni yersin acıkınca. Daha saçma bir soru görmedim.
Arkamdan hiç dedikodu yaptın mı ya da yapılan bir ortamda bulundun mu?
Evet. Of gerildim, terledim. Bunların hepsini biple biple. Kanka şu ay daraldım ya. Ben adımı bile söylemedim. Biple. Kanka ayıp ayıp. Kes. Birini ismini söylerdim. Hatta söyleyeceğim. Kanka çok kötü şeyler söylüyorum.
Tamam. Bu makyajı ben yapıyorum.
Hayır.
Hazır mısın bu duruma?
Hazırım. Kaşlarıma bak.
<laughs> Güzele güzele.
Çok akşam güneşi de kaslı gibiyim.
Herkese selam dostlarım, YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Anne!
Çok sevgili dostlarım, bugün sizlerle birlikte çok uzun zamandır yapmadığım bir video içeriğini tekrar yapmaktayım.
Ay abartma da bu arada.
Yapmıyorum bu arada bayağıdır.
Neyse.
Bir yıldır çekmiyorumdur bunu.
Cidden izlemediğim için bilmiyorum.
En son Sude ile yaptım işte bunu.
Sen Sude'yle bunu mu yaptın?
Ben bütün arkadaşlarımla bunu yaptım.
Asla izlemedim o videoyu.
Doğru söylüyorum dokuz köyden kovuyorlar mı serisinin yeni bir videosuyla sizlerle birlikteyim. Size sorular soracağım kendi hakkımda. İlk başta beş soruluk beni tanıyor musun acaba sorusu var.
Lan keşke bir tane video izleseymişim. Makyaj yapacağımı söyledin mi?
Abi bir de evet bu, bu Deniz'e de makyaj yapacağım. Çok alakasız yani.
Böyle çıktığıma göre.
Yani hiç, hiç ama çok güzel gözüküyorsun biliyor musun kamerada arkadaşım. İlk böyle beş sorumla başlıyorum. Beni tanıyor musun? Tanımıyor. Bu arada Deniz benim kaç yıllık arkadaşım sayılırsın?
Kanka kafadan on var.
Var var.
Kafadan on var. Ne?
Hayır ya, nasıl olamaz?
on altıdan fazla olamaz diyor.
Ha <laughs> tamam, pardon, doğrudur. Deniz on altı yaşında da küçük birazcık. İlk sorumu söylüyorum. Burcum ne benim?
Kanka senin doğum günün Şubat'ta.
Tamam. Yok.
Hayır. Anne, anne hayır.
Kova ya da balık olabilir.
Balık. Ahmet'in burcu balık. Ama anne sen yani gel sana makyaj yapsın. Sen çek.
Primer süreceğim de yüzüne sen concealer sürdün.
Burayı kesiyorsun. İkinci olarak da gözden başlayacağım dedin.
<laughs> Doğru.
Ayrıca da ben onu kullanmıyorum. Onu sürme lütfen bana.
Neden?
Onu at buraya, sevmiyorum.
Neden?
Ucuz biraz.
<laughs> Kanka Maybelline ama. Senin e, göz kapakların için Fit Me'yi düşünüyorum. Çünkü ince bazlı bir şey olması istiyorum. Doğum günüm ne?
Şubat yirmili bir şey, onu da söylüyorum şimdi.
Tarih. Tamam.
yirmi iki.
<laughs> Helal kız sana.
Helal lan Yusufi.
Helal lan sana Yusuf ya.
Çok sürdün.
Kanka.
Zaten altta var salak, o kadar sürdün.
<laughs>
Ödül var mı?
Kanka ödül benim işte. He, ödül bu arada şey, bir de dur doğru düzgün anlatamadım.
Ödül kavga etmemek.
E, iki kere pas hakkın var, tamam mı? Ama şu, bu sorularda değil, e, soracağım diğer sorularda. Bir de sonunda üç tane soru sorduracağım bana.
İki sordurayım.
Ben mi sana soracağım?
Evet, kendi hakkında. Ve sence ben böyle iki soru, iki soru, üç sorma.
Tamam. Üç soracağım. Sabah burada o kadar soru cevaplayacağım. Sonra ben sana geleceğim iki soru soracağım.
<laughs> Tamam.
Ahmet şunu kapat da gözümde şey oldu. Katman oldu.
Tamamdır.
Bu video var ya biz yüz saatte çekemeyiz.
Gerçekten.
Kayıttayız değil mi?
Evet. Dur sorumu soruyorum. Ee, en sevdiğim renk ne benim?
Bence siyah.
Anne sus ya.
<laughs>
Siyah değil de bu arada.
Kahve.
Beyaz.
Evet.
Kahve mi?
Beyaz.
Teşekkürler.
Yani nasıl bilebiliyorsa asla bilmiyorum ama söylemişimdir kesin.
Hayır.
Ama mesela ben beyaz kıyafet asla giymem ömrü hayatımda çünkü kiloluyum. Giyemem. Beyaz mı bu? Oha! Bu hayatta izlemekten en keyif aldığım şey.
Bizi bir şey mi?
Herhangi bir şey.
Harry Potter.
Tamam aferin. Bu, ya bunlar...
An- Annenle babanın düğün videosu.
<laughs> Kanka farkındayım da...
Çok çok. Kanka vur hepsini vur.
Şu an vurursam burası pudra olacak o yüzden.
Ha olsun. O da çok.
Gözünü kapat. Boş yapma, benim sanatıma karışma.
İşte Türkiye'den kaçmak sayılıyor mu?
Tamam sayılır. Genel olarak aslında en büyük hayalim başarılı olmak.
Başarılı olmak çok genel.
Tamam ama yani adımı duyurmadan ölmek istemiyorum ben.
Duyururuz. En kötü intihar edersin kanka, yine duyururuz.
Ve öldük... <laughs> Ya öldükten sonra hani bu dünyadan bir Eray geçti desinler istiyorum.
Ben derim merak etme.
O yüzden öyle.
Soru soru sor.
Tamamdır. Ya Deniz'in benim arkadaşım olduğuna inandığınıza göre devam edebiliriz. Ya, tanıyor işte beni. Kolay bir soruyla başlıyorum. En sevdiğin özelliğim. Yukarı bak.
Ben sana dedim ki hemen o pudrayı yapıştır oraya dedim sana.
Tam yukarı, benim sürdüğüm değil, senin sürdüğün doldu. Yukarı bak.
Burayı kes.
<laughs> Böyle.
Onu mu süreceksin?
Ya bir sus da bir...
Ay bakmak istemiyorum. Bir sus da bir dinle.
<laughs> Biz o videoyu çekemeyeceğiz.
sekizinci dakikayı zar kapatıcı sürdük. O da benim sürdüğüm kapatıcı.
<laughs>
Kanka söylüyorum. Bir tane yeter.
Söyle. Ta en sevdiğim özelliğin, en sevdiğin özelliğim.
Yardımsever olman diyebilirim.
Çok attın şu an bunu.
Hayır.
Hani aklına ilk iyi özellik nedir diye düşündün.
Hayır.
Yardımsever biri miyim ben?
Bence evet.
Tamam, okey.
En sevmediğin özelliğin sıradaki soruda ben sevmiyorum.
Yalandan. <laughs> Evet. En sevmediğim, en sevmediğin özelliğim.
Yüksek sesle konuşma.
Ay ya evet ya yaşa ya. Kanka bir insan bu kadar bağıramaz ya. Ya Ahmet'e Ahmet diyorum sus. Bana diyor ki bağırma diyorum. Kanka ben bağırmıyorum ki. Dün rezil etti beni tüm Florya'ya rezil olduk.
Of ama yani yapacak bir şey yok şimdi. Ses desibelin yüksek.
Sağırsın.
Evet bir de bu arada ben gerçekten sağırım.
Bence de. Hadi bir sonraki soru. Ben bakayım mı kendi sorularıma?
Hayır.
Bakarım ben.
Tamam. Bu soru iki aşamalı bir soru. Dedim ya pas hak, iki pas hakkım var diye. Ya ikisini de burada harcayacaksın ya da bu iki soruyu da cevaplayacaksın.
Cevaplarım.
Bir adaya gideceksin. Düşeceksin adaya, tamam mı? Ve yanına üç tane arkadaşını alman gerekecek.
Tamam.
Bu arkadaşların kimler olurdu?
Elif. Londra'daki. Sude.
Tamam.
Hazal.
Evet.
Seni mi alacağım? Beni yersin acıkınca.
<laughs> Tamam. Bu saydığın üç arkadaşın Elif, Sude ve e, Hazal.
Hı hı.
E, bunların üçü de e, böbrek yetmezliğinden.
Bir dakika, Defne de vardı ya ama.
Hayır gitti. Bitti. İlk üç aklına gelen Defneciğim arkadaşlığınızı gözden geçti. <laughs> Saydığın üç kişi Elif, Sude ve e, Hazal aynı anda böbrek yetmezliğine yakalanıyorlar ve sen bir böbreğini vermen gerekiyor.
Tamam.
Hangisine verirdin?
Sude'ye veririm.
Arkadaşlar çok net cevaplıyor. Ben olsam birazcık şey...
Kanka on beş senelik arkadaşım, hepsini eler geçerim.
Bu videodan sonra şey Elif direkt bloklamış seni, Hazal <laughs> bloklamış.
Herkes blokladı beni.
Tamam, çok kolay cevap verdi. Ben birazcık zorlanır diye düşünmüştüm bunlarda.
Sen benim gaddarlığımı unuttun galiba.
Tamam ama ne bileyim. Benle bütün sırlarını paylaşıyor musun Deniz?
Hayır.
Neden?
Niye paylaşayım?
Niye paylaşmıyorsun?
İnsanın sen her, sen her şeyini benimle paylaşıyor musun?
Evet.
Ben paylaşmam.
Neden?
Benim hayatım daha aksiyonlu.
Bana güvenmiyor musun?
Kanka bunun güvenle alakası yok.
Güvenle alakası var Deniz.
Kavgaya mı çıkacağız? Kanka hayır, mesela her şeyi anlatmıyorum derken gereksiz şeyleri anlatmıyorum.
Gereksizden kastımız ne şimdi?
Önemli.
Geçiyorum. Bak şimdi biz çocukluktan arkadaşız ama biz belli bir süre sonra tekrar tanışmış gibi olduk. Hani üç dört sene önce.
Evet.
Beni böyle ilk hani o gruba alındım ya. O an ne, ne hissettin, ne düşündün?
Daha saçma bir soru görmedim. Ne kanka, ne düşünebilirim?
Ne demek ne düşündün? Ben mesela senden nefret ediyordum öyle. <laughs>
Ben öyle nefret beslemem ki kimseye.
Aa, oha, çok büyük bir yalan attı şu an. Ölse var ya, birinden nefret ediyorsa, ki çok kolay da nefret eder bu arada.
Abartma. Kanka ne, o kadar nefret etmem.
Ölsen, ölsen yüzüne bakmazsın. Yani anlayamadım, anlatamadım cümlemi ama.
Bakmayabilirim.
Ne düşün? İlla ki bir şey düşünmüşsündür Deniz.
Kanka hiçbir şey düşünmedim. Çünkü ben o grubun hatırlamıyorum nasıl açıldığını.
Şuraya doğru karşıya bakacağım. Bu soruyu düşünmeni istiyorum, tamam mı? Şimdi arkamdan hiç dedikodu yaptın mı ya da yapılan bir ortamda bulundun mu?
Buna nerede bulunduğumu söyleyecek miyim?
Ne? <laughs>
Evet. Bir dakika dur, bir daha düşünmek istiyorum. Sorunun cevabı evet.
Türkiye sınırları içerisinde mi bir yer?
Orada öyle bir şey yazıyor mu?
Evet.
Hayır yazmıyor.
Ben abi sonuçta moderatör ben değil miyim? Bu kanalın sahibi benim. İstediğim soruyu istediğim şekilde sorarım. İstersem soru eklerim, istersem soru çıkarırım.
Çok aşk kuşku rengi.
<laughs> Yani söyle.
Ahmet hayır, böyle bir soru yok. Sen burada kime öyle bir soru sordun? Türkiye sınırları içinde mi? Soruya bak.
Evet mi hayır mı?
Hayır.
Ha tamam, orada dedikodum yapılmış. Kapat gözünü. <laughs> <laughs> Gözü seveyim.
<laughs> Of gerildim, terledim.
Tamam, ben kimin yaptığını zaten tahmin edebiliyorum da kapat gözünü.
Emin ol tahmin ettiğim kişi değil. Tanımıyorsun.
Oha, ne alaka o zaman ben?
Allah belamı versin tanımıyorsun.
Ne alakayım ki o zaman?
Bir dakika, tanıyor da olabilirsin. Bir kere videonu izletmiştim.
Olabilir. Ne dedi sonrasında?
Kanka öyle bir soru yok. Bu kadar detaylı konuşamayız.
<laughs> Hayır ya, burayı keserim. Ben de kıskandığın, kıskandığın ya benim kişisel özelliklerim ya da fiziksel özelliklerim her ne olursa olsun kıskandığın bir özelliğim var mı? Yeter artık kanka. Üf.
Ne ya?
<laughs> Saniyede bir farklı bir erkek size bakıyor.
Dur bir dakika, şunun sesini açayım da.
Ne yapacağım?
Abartma da. Bunların hepsini biple biple. Kanka kız yok, tek kız şu.
Ben de kıskandığım bir özelliğim var mı?
Ha.
Hani ne bileyim bak şey olur mesela özgüvenin dersin ya da işte mutluluğun dersin, işte ne bileyim burnun dersin, gözün dersin, kaşın dersin, şu kişilik özelliği.
Özgüven.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bu arada benden daha özgüvenli bir kızsın. Özgü bak özgüvenle kaçıklık biraz farklı. Ben kaçık birisiyim, sen özgüvenli birisisin.
Kanka ben özgüven asla değilim. Sana derim ki sen böylesin ben böyleyim derim. Atıyorum veya başka herhangi bir özgüven konusu yapamam ama dışarıda senin gibi ben öyle bağ.
Doğru.
O kaçıklığa giriyor ama.
Evet işte hani ben ka- daha kaçığım yani.
Özgüven değilim. Özgü ben narsistim.
Doğru. Ama bir şey söyleyeceğim de ben de narsistim bir tık da. Konuşmayalım. <laughs> Ben insanlara kötü şey olmak istemiyorum. Bu mudur? Hani herkes de benim özgüvenim kıskanır zaten, biliyor musun?
Ay terledim biraz ya.
Tamam, şuraya bak, karşıya bak. Artık yetersin.
Daraldım.
Kanka ama bak.
Ya sorun o. Kanka <laughs> öleyim ben.
Benimle arkadaş olmaktan sıkıldığın oluyor mu böyle çok çok ya da az az? Bazen işte şöyle yaptığımda.
Ay bazen beni bir daraltıyor.
<laughs>
Hele ben YouTube yapıyordum bir ara. Tanıyan çıkar ki.
Hepsi izliyordu bu arada yani. Hepsi.
Gerçekten mi?
Ve şu an ben...
Bana sürekli yazıyor. Deniz video çek, Deniz video çek, Deniz video çektiği videoları bana at.
Ya...
Deniz olmuş mu? Deniz YouTube'un adı ne olsun? Açıklamaya ne yazayım?
Ya hayır bak ama çünkü neden? Ben çok görev adamı biriyim, tamam mı? Hani ben aşırı görev adamıyım.
Kanka ben değilim.
Bir, bir şey yapılacaksa o şey hani o an olmalı, tamam mı? Çünkü onu yapman gerekiyordur. O senin yükümlülüğün artık, sorumluluğun yani.
Yükümlülüğün mü, yükümlülüğün mü?
Yükümlülüğün.
Gerçekten mi?
Evet kanka.
Hadi kalk şu ay bir daraldım ya.
<laughs>
Kötü çekersen ne yapacağız?
Kanka kötü çekersem yapacak yok. Videoya tekrar. <laughs> Soruları tekrardan cevaplandıracaksın.
Şu anki haline bakmak istiyorum. Göremiyorum oradan.
Dur ama daha ben şu an çok şey değilim, emin değilim kendimden.
Arap mıyım?
Evet, Arap şey yapacağım zaten.
Acıktım biraz. Enginar seviyor musun?
Hayır, nefret ederim.
Gerçekten mi?
Evet.
Makarna yapacağız, makarnacımızı.
Tamam.
Dışarıdan bir şey de sipariş edebiliriz.
Kanka şey yapmak istemiyorum çok. Sen yiyeceksen bana de. O, o tek kılım o. <laughs>
O ne amık orada? Kanka yaklaş göster Allah'ın aşkına, yaklaş göster.
Ben tıraş oldum, tamam mı? Dur, görünüyor mu?
Uzaklaş biraz.
Şu bak, şu şuradaki tek kılım.
Ya. Daha komik bir şey değil.
Gözüküyor. <laughs> Ben onu kestikçe o daha çok çıkıyor.
Güzel mi?
Ne?
Çirkinim şu an.
Bak orayı şey yaptım, gördün mü?
Vurmuş gibisin. Şurası olmamış.
Neresi? Evet orası bir bokluk var orada, ben anlamadım.
Peki benimle arkadaş olmak nasıl bir duygu?
Anlat. Anlat öğrensinler.
Bak nasıl bir duygu biliyor musun? Mesela bir şey oluyor, atıyorum klaba gireceğim.
<laughs>
Kimliğim iki bin beş. Hemen Ahmet'e atıyorum. Kanka diyorum şu beşi iki yapalım. Yani iki bin beşin beşini iki yapalım. Tak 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 hallediyor. Ondan sonra derslerime bir kere iki kere yardım etti oldu.
Ben gerçekten yardımsever bir insanmışım bu arada.
Dedim sana.
<laughs> Ben gerçekten yardımsever bir insanmışım.
Dedim yani.
Kanka ama var ben...
Kanka kafamı kırdın artık. Yeter, şöyle döneyim de rahat et.
<laughs> Ben çünkü senin o side'ını hiç görmüyorum.
Of.
Tamam ya bana kızma.
O site demez.
<laughs>
Elini suratıma değdirme.
Tamam. Ağla bir de istersen bayıl. Ama yani bu da kafa...
Şu kılını çekeceğim, yapacağım. Lazer yapacağım, bir daha çıkamayacak orada.
<laughs> Kendine soru sor.
Ee, sence iyi biri miyim?
Saldım. İyi biri miyim sence kız gerçekten?
Evet.
Ama böyle gerçekten yani.
Baba evet.
Ben kendimi hiç iyi biri olarak görmüyorum biliyor musun?
Şov yapma Ahmet. Lütfen, iyi biri değilse o da benim yani.
Vallahi görmüyorum.
Ben iyi biri değilim mesela.
Nasıl iyi biri değilsin sen Deniz?
Ortadayım. Kanka bu da götümü kaşındırıyor yani. Koltuk. Biraz küçücük mü istiyorsun?
Evet. Seni burada drag queen'e çevirmeyeceğim neticede.
Ay sen yaparsın, hiç belli olmaz.
<laughs>
Gördüğünüz gibi makyajı Ahmet de yapmıyor. Ben yapıyorum.
Ya kendi atladı.
Hepsini ben yaptım. Kesin oralarda kıstırdı.
Kendi atladı. Kendi atladı bu arada.
Ee, sen de bilmiyorum cevapladık. Benimle arkadaş olunması için gereken özürlü gibi okudum. <laughs> Tekrar okuyacağım. Benimle arkadaş olunma... Kes buraları şimdi tekrar hiçbir şey olmamış gibi hadi yap. Ben adımı bile söylemedim videonun başında.
Deniz dedik ya mal.
Dedik mi?
Oho bin defa dedik.
Bacaklarını değdirip durma bana.
Ay yok ben bunu buradan aşağı atacağım, en sonunda o olacak. Benimle arkadaş olunması için gereken özellikler sence nelerdir? Yani kim nasıl biri olursa benimle arkadaş olabilir.
Üç tane söyle.
Ama şey ben kendimi sorularda Allah katına koymuşum. <laughs> Sanki millet benimle arkadaş olmak için kafayı yiyor.
Tamam tamam dur. Şimdi ilk önce salak insanlar olamaz ama Yusuf var.
<laughs>
Biple. Kanka ayıp ayıp.
Hayır ben Yusuf her yerde yapıyorum.
Hayır sen diyorsun, ben demiyorum.
Şunu bir sana bakabilir miyim?
Kes.
Bir Şimdi
Çıkardım. E kanka söylüyorum.
senin gözün de gerçekten o kadar balık gözlüsün ki.
Balık ne demek ya?
Yani gözün çok şey böyle.
Ne?
Balık gözü diye bir şey yok bu arada asla ama.
Çekik deseydin bari.
Hayır ama şey...
Balık gözü böyle pörtlük gözlü demek.
Hayır böyle çok şey böyle gözün bitiş kısmı çok böyle birbirine yapışık.
Birini ismini söylerdim, hatta söyleyeceğim. Burayı kes bu. Kanka çok kötü şeyler söylüyorum.
Tamam. <laughs> Yaptım zaten her şeyi. Bırak bu kadar. Ben bu kadar olmasına karar veriyorum. Bu makyajı ben yapıyorum.
Burada bunu niye almıyorsun?
Almaya çalıştım da şimdi elimi so sürerim. Sen hemen elim değdi yüzüme. Yüze elini nasıl yüzüne değdirmeden makyaj yapacağım çok merak ediyorum ben bu arada. Birazcık altın koymak istiyorum. Bu arada ben bu, bu paleti de Deniz'e ben influence etmiştim.
Bakayım, o bana o kadar kötü oluyor ki çingene dönüyorum. Kanka yapma onu.
Ya gel.
O da benim dudak şeyimde fırçamdı ya.
Ben kanka ama böyle <laughs> yok ki. Gözünü kapat.
Suyum nerede?
Deniz of çocuk eğlendiriyoruz sanki burada ya. Şimdi kuşum benim.
Kıllı elini aldı fondöteni suratıma sürecek. Ama beynimin içine sok onu, tamam mı?
<laughs> O kadar sinirlendim ki. Kafanı o kadar geri götürüyorsun ki.
Arkadaş olması gerekenler, yani onu ben hala söylemedim mi?
Heh, heh hala <laughs> söylemedim bu arada.
İnanamıyorum. Onun üzerine biliyorsun bir saat geçti. Kanka birincisi boş insanlardan nefret ediyorsun. Hayatında boş biri olmamalı.
Ay gerçekten.
Bak şu an bile sinirlendim.
Ya yani hani bak boşluk da şey yani şey demiyorum gitsin Oxford'da okumasın ama yani boş beleş teneke gibi bir şey de olma.
Boş. Boş birini istemez.
<laughs>
Ama üç tane söyleyecektim değil mi?
Üç tane söylemek zor, zorunda değilsin. İstediğin kadar söyle ama bir tane söyleyip de bırakma yani. Bir özellikle de milletle arkadaş olamam. Gerçekten salak insan sevmem ama.
Gerçek ya. Bir şey söyleyecektim, ilk söylemedim. Salak, salak ben de se kanka tahammülüm yok.
Kanka hani böyle, ama şey salaklığı değil hani arkadaşlık ortamındaki salaklık değil, gerçek salak.
Kanka hayır. He he.
Ya gerçekten andaval yani <laughs> anlıyor musun?
Asalak.
Böyle aptal insana tahammül edemiyorum. Böyle beynini kullanamayana. Senin çişin mi geldi sen oynuyorsun?
Hayır. Darlandım Ahmet. Bak gözüm akıyor. Sana dedim ki ilk önce şey yap.
Akmıyor.
Akacak birazdan göreceksin.
Bronzer. Kontürün var mı? Yok.
Kapatıcı sürer misin ilk önce?
Tamam. Kasıyorsun ya kanka. Sen kaç kat kapatırsın?
Salak saçmalama, onun üzerinden farlar düştü oralara.
Deniz. Kapatıcıyı.
Her yerime kapatıcı süreceğim.
Oo. Yukarı bak.
Bak aklıma hiçbir şey gelmiyor. Boş.
Tamam diğer soruya gel.
Hayır ama iki tane.
Oo.
O neydi kız?
Biri, biri beynimize şimşek çaktı.
Yarasalar. Bir seçim yapmak zorunda kalsın. Arkadaş mı sevgili mi? Sevgili mi? Arkadaş tabii ki, salak mısınız? Benim tüm sevgililerimle max üç ay olduğu için arkadaş.
Ay. Burada seni birazcık aklamak için öyle bir soru sordum. Yani arkadaş diyeceğini biliyordum çünkü.
Aklamak derken?
Yani insanlar seni o kadar da kötü şirret <laughs> anlamasınlar diye.
<laughs> Hayır. Sevgilim. Hakkımdaki genel düşünce. Kanka bu nasıl bir saçma salak soru?
<laughs> Ya sana Eray nasıl biri diye sordular.
Aa saçma.
Sen de cevaplıyorsun işte.
Kanka Eray çok iyi çocuklar geçerim. Başka hiçbir şey söylemem.
Nasıl abi? Benim için sadece böyle konuşmamalısın, tamam mı ya?
Ne konuşayım?
Beni övme. Ha şimdi dur, sana pudra süreceğiz. Gel kuşum benim. Aşağı bak kuşum benim. Bak bunu kendin sürmene izin verebilirim.
Hayır. Soruyorum Ahmet ama birazcık.
Dur ama benim hakkımda genel düşüncelerini söyleyecektim.
Kanka iyi bir çocuksun. Ben şimdi sana bunun hakkında yani merhametli, vicdanlı, özgüvenli, ne istediğini bilen, ileride başarılı olacak. Ben daha ne diyeyim yani?
Tamam, tatmin oldum. <laughs> Yeterli bu kadar.
Ha, övdüm beni öv deseydin daha iyi olurdu soru.
<laughs> Arkadaşlar evet, şimdi şey istiyorum. Bana üç tane soru soracak. üç tane dedim, Allah kahretsin, keşke iki tane deseydim başta. Bu arada Deniz de yani doğru söylemedi hiçbir şeyde. Hep yalan, hep yalan. <laughs>
Allah seni
Deniz çok güzel oldun biliyor musun?
Her şeyi söyledim zaten.
Deniz o kadar güzel makyaj yaptım ki sana.
Malzemenin güzel olduğu bilgisini.
Bir sürü artık.
Şu kliniği versene bana.
Kliniği mi?
Hmm.
Şunu mu?
Klinik.
Kanka nerede klinik ya? Ha o ne ki?
Klinik rimel işte neye benziyor?
Kanka asla rimel o ya. Görmedim bile ben onu bir saattir gözümün önünde. <laughs> O kadar minik ki.
Çünkü tester mağazadan çaldım.
<laughs> Deniz yeter vallahi var bu kadar sürede. Şu yetmiş altı V'ye de binip gidebilirim aslında biliyor musun? Ama geçti artık.
Mini
De hadi hadi. De haydi haydi. <laughs> Şimdi. Yapma öyle şeyler. Çok yanlış hareketler biliyor musun bunlar? Teknikse ilk önce yüzünü şöyle şuralarını kaldırmalıyız bak. Şuralara süreceksin. Kontür sorulur benden abi. Ben kontür yapmayı biliyorum. Deniz o kadar koptu ki videodan şu an. Bana üç tane soru soracaksın ama bir tane bile sormadın.
Beni birine anlatacaksın.
Birini anlatacağım.
Aha. Diyorlar kanka diyorlar Deniz nasıl bir kız? Fotoğraflarda göründüğü gibi domuz mu?
Doğru gülüyorsun şu an kanka.
Sen benim soruma cevap ver misin?
Kanka ben bunu yapıyorum bu arada. Ee, zaten seni durmadan birilerine anlatıyorum sürekli.
Misal.
Benim arkadaşlarım seni aşırı merak ediyor bu arada. Gereksiz merak ediyorlar benim arkadaşlarım.
O zaman hepsi izlesinler.
İzliyorlar zaten. Senin bu arada benim var ya bin tane arkadaşım şey demişti, Deniz tekrar YouTube'a başlasın. Gül.
Cevaplar mısın? Nasıl anlatayım?
Ha tamam, ay pardon. Benim cevaplama yetisi sıfır ama. Şimdi benim öncelikle derdim ki asla göründüğü gibi bir kız değil. Çünkü Deniz gerçekten arkadaşlar o kadar... Ben çok kötü bir şey yazdım. Arkadaşlar Deniz o kadar gaddar, o kadar böyle hani kimseyle arkadaş olamayacakmış bir vibe veriyor ki hani sen yanınıza gelseniz ananıza sövecekmiş gibi bir anda öyle bir...
Ay yapabilirim de bu arada ama yapmam.
Çok da yapmaz biliyor musun? Çocuk var mı çocuk? Hani Deniz böyle çok dışarıdan şeymiş gibi gözüküyor. Egoluymuş gibi gözüküyor. Böyle hani sanki her şeyle para atar, her şeyle hava atacakmış gibi falan gözüküyor da asla öyle bir kız değil bu arada. Ne, neye geldi sıra? Dudak. Ya bak Deniz çok hareket ediyorsun. Sonra insanlar diyecek ki sen yani niye makyaj yaptın bu kıza? Madem yapmayı bilmiyorsun.
Arkada öten şeyin çaldığı duyulmuyor.
Şimdi başladı ama.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, şimdi Deniz böyle <laughs> böyle gözüküyor.
Ahmet yapma, burayı kes, çok çirkin çıktım. Söz ver.
<laughs> Söz.
Sen ben bir tane daha soru sorayım, soruyu kapatıyoruz.
Sor. Ha, iki tane soracaksın yani. Üç tane değil.
Evet, iki tane soracağım. Bir tane sordum zaten. İkinciyi soracağım. Üçüncüyü de soracağım.
Ha.
Senin burcun ne?
Oğlak.
Bu sayılmaz, bu arada çıtır soru.
<laughs> Çat diye cevap verdim. Niye sayılmaz mı?
Benimle arkadaş olunması için gerekenler nelerdir? Benimle. Zor bir soru bu benim için.
Bir kere.
Bitti. Hepsini.
<laughs>
Çıkardın sandım.
Deniz'le arkadaş olacaksınız. Parayı düşünmemeniz gerekiyor. Örneğin bir şey ödüyorsunuz ya. Bir, bir kere siz ödemişsinizdir. Diğerinde Deniz ödemiştir. Hani o, o ödedi, ben ödedim. Şimdi o bir daha ödesin tarzında düşüncelere girmemelisiniz. Bu arada Deniz'le arkadaşsanız, çok özür dileyerek Deniz'ciğim. Aslında Deniz... <laughs> Sekreter.
<gasps>
Yani çok da doğrucu biri olmamalısınız. Tamam mı?
Bu doğru. Ya her şeyi benim çatla suratıma söyleyemezsiniz.
Evet yani Deniz'i birazcık pohpohlamanız gerekiyor açıkçası.
Eleştiriye açığım ama o kadar da değil yani.
Hani üzülüyor çünkü gerçekten üzülüyor ve <laughs>
Evet. Üzülüyorum tabii. Niye YouTube'u kapattım sanıyorsun?
Deniz biri ona kötü bir şey söylediğinde çok alınıyor, çok düşünüyor yani bayağı düşünüyor. Onun dışında eğlenceli zaten olmalısınız.
Son soruyu soruyorum.
Sor. Allah kahretsin, cevap da veremedim. Yani dilim damağım şey oldu.
Ne yapayım?
Full benim sorularımdan buldu ama.
Yakın değildik.
Evet.
Yakın olduktan sonra benim hakkımda ne düşündün?
Evet. Ben senin işte eskiden sadece dış görünüşüne bakarak çok egoist, çok böyle şımarık.
İşte insanlar da öyle zannediyorlar ama biraz şımarık olabilirim.
Ha, işte ben sana çok... Bence bir şey diyeyim mi? Değilsin bu arada. Çünkü abi sen tek çocuksun. Yani çok da kuzenin yok. Ana tarafından da baba tarafından da.
Kanka toplam beş kuzenim var zaten.
Ha, o yüzden hani çok da aslında yani bu kadar fırsata göre çok şey şımarık bir çocuk değilsin.
Başka biri olsa bence daha şımarık olabilirdi.
Ondan bahsediyorum işte kanka, yani ailenin tek çocuğu olarak tabii ki de birazcık pohpohlanacaksın. Sana burada var ya sayarım şımarık insan.
Saysana.
Mesela kanka bence şımarık bir insan.
Değil.
Kanka öyle.
Of ya!
Ne? <laughs> Videodan sonra dedikodu varmışım. Öyle kanka. Ee, hani Deniz şımarık bir kız değil. Bu soruya nereden? Heh.
Kanka soru neydi? Soruyu unuttum.
Heh. Ben işte sonra böyle gördükten sonra bunları düşündüm.
Ha.
Tamam mı? İşte of, Deniz de mi bu grupta? Yani kesin kavga edeceğiz. Kesin işte bir şeyler olacak ve ben bu gruptan çıkacağım.
Ettik mi?
Hiç etmedik.
Hiç etmedik. Üstüne üstlük Ahmet Bey'in sonra YouTube videolarımı editlemeye başladı bir şekilde.
Evet yani ben biz seninle bak dört sene oluyor, üç sene oluyor.
Günde altı saat görüntülü konuşuyorduk.
Hiç kavga etmedik.
Etmişizdir bence. Ama sinirlenmişimdir sana ben.
Hiç etmedik.
Hatırlamıyorum, sinirlendim.
Sen, ben, ben kesin sinirlenmişimdir. Ben bu bir şey bulurum.
Videomun burada sonuna geliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım
<laughs>
hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like'a basmayı, kanalıma abone olmayı, bakın kanalıma abone olmak ne kadar önemli?
Çok.
Çok önemli. Çok önemli kuşum. Hep izliyorsunuz, görüyorum orada. Hatta geçen gün bir tane videomda fark ettim. İzleyenlerin yüzde sekseni abone değil. Pardon da kardeş, hayırdır?
Komik biraz o da yani.
Çok komik bir rakam yani. O yüzden abone olun kuşum benim. Sizleri seviyorum. Başka videolarda, başka başka yerlerde görüşmek üzere. Bye bye.
Ay.
Ay. <laughs>